Merhaba arkadaşlar, bugün yedinci sınıflarda konumuz used to. Used to konusunu zaten derslerimizde de işlediğimizden hatırladığınız kadarıyla used to konumuz geçmişteki alışkanlıklarımızdan veya geçmişte var olan ama bugün geçerli olmayan durumlardan bahsederken kullanıyoruz. İlk cümlemizde örneğimize bakacak olursak, Two years ago we lived in London but now we live in Bogota. Şimdi bu cümleye bakarsak arkadaşlar, bu cümlede iki yıl önceki sürekli olan bir durumdan bahsediyoruz. Yani iki yıl önce biz e, sürekli olan bir durumda Londra'da yaşıyorduk ve artık ama bu durum geçerliliğini kaybetmiş. Şimdi biz Londra'da değil Bogota'da yaşamaya başladık. Bu yüzden bu cümlemizi used to ile kullanabiliriz. Two years ago we used to live in London but now we live in Bogota. Devam edecek olursak bir sonraki cümlemizde yine aynı şekilde geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsediyoruz. I used to play tennis but now I play only football. Yani ben geçmişte, önceki dönemde tenis oynuyordum sürekli olarak ama artık sadece futbol oynuyorum. Bu artık geçerliliğini kaybetmiş bir durum olduğu için used to kullanıyoruz. Burada da baktığımız zaman I played tennis in the past but now I don't play it. Yine geçerliliğini kaybettiği için used to'yu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Used to kelimesini yalnızca geçmişte sürekliliği olan alışkanlıklarımızdan ya da var olan durumlardan değil de aynı zamanda ge- geçmişte kullanmadığımız, yaşamadığımız ya da alışkanlığımız olmayan durumlardan bahsederken de kullanabiliyoruz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Didn't kalıbını kullanıyoruz. Şimdi geçmişten bahsettiğimiz için biz zaten simple past tense kullanıyoruz. Simple past tense'in cümle yapısını hatırlayacak olursak eğer olumlu cümlelerde fiilimiz ikinci halini alıyordu ama olumsuz ve sorularda yardımcı fiilimizi kullandığımız için fiilimiz yalın haliyle geliyordu. Used to kalıbı da aynı bu şekilde arkadaşlar. Olumsuz cümlemizde gördüğünüz gibi yardımcı fiilimizi kullandık. Yardımcı fiilimizi kullandığımız için fiilimiz olduğu gibi yalın halde geldi. I didn't use to eat apples but now I love them. Öncesinde ben elma yemiyormuşum ama artık seviyorum. Bu geçmişte kalan bir durum olmuş oldu. O yüzden aynı zamanda olumsuz bir durum olduğu için de yardımcı fiilimizi kullandık. Fiilimiz de olduğu gibi yalın halde gelmiş oldu. Bir de bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Never kalıbını zaten derslerimizde de işlemiştik. Şimdi önce bir cümleye bakalım. I never used to cook but now I do every day. Şimdi cümleye baktığımız zaman kalıp olarak olumlu bir cümle gibi gözükse de never kelimemiz var burada. Never asla anlamına geliyordu arkadaşlar ve geldiği cümleyi yapı olarak olumlu gözükse de aslında anlam olarak olumsuz bir hale getiriyordu. O zaman nasıl düşünebiliriz biz bunun hakkında? Anlamı aslında olumlu olarak gözükse de I didn't use to cook. Yani ben öncesinde yemek yapmazdım ama artık her gün yemek yapıyorum. Geçmişte kalmış olan bir durum olmuş oldu.
Ee, son olarak soru kalıbımıza da bakacak olursak çocuklar, bu da aynı şekilde olumsuz cümlelerde olduğu gibi yardımcı fiilimizi kullanıyoruz. Yardımcı fiilimizi kullandığımız için fiilimiz yalın halde geliyor. Did he used to go to school? O her gün okula gider miydi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani belli bir süreçte, geçmişteki belli bir süreçte sürekli olarak okula gider miydi gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde olduğu zaman da yine yardımcı fiilimizi kullandık ve fiilimiz yalın halde gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, used to konumuz şimdilik bu kadar. Örneklerimize tekrar bakıp üstünden geçerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. İyi çalışmalar.